Bugüne özel Getir Büyük'te seçili ürünler yirmi lira. Dün on liraydı. Şöyle maksimum yirmi ürüne evet indirim uygulanıyor. Aynı üründen birden fazla verilebildiğini siparişin dün görmüştük. Hemen yirmi liranın çok üstünde bir şey var mı? Colgate ikilisi diyor arkadaşlar. Ağız bakım suyuyla diş macunu otuz beş doksan yerine yirmi lira. Parodontax orijinal otuz iki doksan yerine yirmi lira. Colgate'in aloe verası kırk dokuz doksan yerine yirmi lira. Genelde diş macundan gidiyoruz. Colgate Optic White öyle otuz dokuz doksan yerine yirmi lira. Signal Performans siyah yirmi dokuz doksan yerine yirmi lira. Arko erkek bilek otuz bir doksan yerine yirmi lira. Sedir ağacı duş jeli var bugün de. dört yüz yirmi pardon otuz iki doksan yerine yirmi lira. Neogaratma parfümsüz el kremi yirmi beş doksan yerine yirmi lira. Tampon demiş. Evet. Bu nedir arkadaşlar? Yara bantı gibi yirmi lira diyor. Evet. Başka bir kampanyamız var mı? Ürünler çabuk bitti. Havalar da çok soğuk. Kuryeler için gerçekten gerçekten inanılmaz zor gün bugünlerde de. Siparişinde mandalina hediye. altmış liraya bir kilo. E, dondurma hediye. Seçili Ülker ürünleri beş lira, et ürünleri iki lira. <coughs> Perikotu kutu çoklu dondurmalar yirmi, evet. Algoritma altmış T L özel Colgate Palmolive yirmi lira. Evet arkadaşlar. on beş T L üzeri seçili içecek siparişinize bir gigabayt hediye. <coughs> dört çarpı bir litre Fruko on altı lira. bir gigabayt alacağız ama altmış liralık sepet isteyecek bizden arkadaşlar. İçecekler uygun. Eğer içeceklerle doldurmak isterseniz on beş lira artı altmış lira. Niye olmasın? bir gigabayt internet.
Fırından ekmek var mı diye bakıyorum arkadaşlar. iki yetmiş beşe de ekmeğimiz var. Sakarya'da üç lira, burada iki yetmiş beş ekmeğimiz arkadaşlar. Maden suyu fiyatlarına bir bakayım. Sonra videomu kapatayım. Evet, sadeler yedi lira, sekiz lira. Meyveler on buçuğa meyveli var. İyi bari. Evet, kapı pulpi portakal dokuz lira olmuş. Zamların önü alınamıyor maalesef tabii ki. Evet, videomuz bu kadar.